Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Süslü için o gün son derece sakin başlamış. Ama henüz olacaklardan haberdar değilmiş.
Süslü. Süslü. Süslü.
Ne oldu? Yangın mı var? Herkes iyi mi?
Yangın var. Süslü. Kalbimde bir yangın var.
Ne?
Güzeller güzeli Fırfır sonunda teklifimi kabul etti. Ve akşam yemeğe gideceğiz.
Aa, bu harika.
Harika ama benim kıyafetlere ihtiyacım var.
Bu halledilebilir.
Bir de güzel yemekleri olan bir yere.
Bu da halledilebilir.
Bir de çok güzel görünmem gerek.
Ha, o bizi biraz zorlar. Tamam, tamam. Şaka yaptım. Ama görünüşünden çok şu kokundan kurtulalım.
Kokum mu? Ben çok güzel kokmuyor muyum?
Bozuk süt gibi kokuyorsun.
Haklı olabilirsin. Peki ne yapacağız?
Süslü'nün kurdun temizlenmesi için bir planı varmış.
Gir.
Aa.
Gir dedim. Biraz daha bekleyeceğiz. Hepsi bu. Şimdi sıra parfümde.
Aa.
Hı hı. Şimdi arı kovanından git biraz bal al.
Aa!
Bal olmadı. O zaman biraz süt sağ getir.
Aa!
Yok, biz en iyisi çilek toplayalım. Parçala. Ez. Karıştır. Ah, harika oldu. Şimdi hazırlanabilirsin.
Nasıl oldum?
Parfümümüzü unutmayalım. Ah, mis gibi oldu. İşte şimdi harikasın.
Kurt ormanda çok güzel bir yer hazırlamış. Çiçekleriyle Fırfır'ı beklemeye başlamış. Fırfır geldiğinde ise...
Sakin ol.
Hoş geldin Fırfır.
Hoş bulduk. Sen ne kokuyorsun? Çilek mi? Nasıl bir kurt çilek kokar? Görülmüş şey değil. Sana bakmak bile istemiyorum şu an. Kurtların yüz karası.
Ama ben güzel koksun diye sürmüştüm. Çok mu sıktık acaba?
Üzgünüm kurt. Ben ne bileyim bu fırfırın bozuk süt kokusu sevdiğini. Bir dahaki sefere parfüm yok, söz veriyorum.
<coughs>
Bir varmış, bir yokmuş. Ressam kendisinden beklendiği gibi o gün yine resim yapıyormuş. Ama o gün yine de diğer günlerden farklıymış. Biraz sinirliymiş.
Of, olmuyor, olmuyor.
Ressam böyle homurdanırken kardeşi Mucit iyice meraklanmış.
Ne oldu kardeşim? Olmayan nedir?
Baksana, doğru kırmızı bir türlü olmuyor.
Bence hepsi kırmızı.
Hayır bak. Bu bayrak kırmızısı. Bu elma kırmızısı. Bu gül kırmızısı. Bu da nar kırmızısı. Ben Mars kırmızısı istiyorum.
Mars mı? Gezegen Mars mı? Bildiğimiz Mars. İstersen benim uzay gemimle gidebilirsin.
Gerçekten gidebilir miyim?
Tabii.
Harika. Hem ay beyazımla Neptün mavim bitmişti. Belki Satürn sarısı da alabilirim.
Tüm bunlar konuşulurken onları dinleyen birisi varmış. Tabii ki bu kişi hain kurttan başkası değilmiş.
Mars kırmızısı mı? Neptün mavisi mi? Eminim bu boyalar çok pahalıdır. <laughs> Gelsin paracıklar. Zengin oldum, zengin.
Ressam heyecanla yola koyulmuş.
Aa!
İlk durağı biraz ay beyazı için aymış.
Ah, of, au, of.
Aa, şuna bakın nasıl parlıyor.
Sonra kırmızı için Mars'a gitmiş.
Ah, rahat bırak beni. Rahat bırak beni. Aa!
Ne güzel bir kırmızı.
Sonra Neptün'e uğramış.
Yumuşacık bir mavi.
Dönüş yolunda kısa bir süre Satürn'e de uğramış. Gördüğü en güzel bakır sarısı tonları oradaymış.
Aa, beni bırakma.
Uzun yolculuğun ardından sonunda dünyaya yaklaşmışlar. Çiftliğe geri döndüklerinde ressam resmine başlamak için sabırsızlanıyormuş.
Bekle beni tuvalim. Harika resimler yapmaya geliyorum.
Bekle beni market. Hepinizi satıp zengin olacağım.
Derken olan olmuş ve kurdun bir anda ayağa takılmış, düşmüş ve tüm boyaları da birbirine girmiş.
Ay hayır, olamaz.
Kurt, senin ne işin var burada?
Hayır hayır, bütün gün boya topladım ben. Bu Mars kırmızısı mı?
Hayır, artık o portakal turuncusu olmuş.
Peki ya bu?
Maalesef o da üzüm moru olmuş.
Aa, <laughs> gitti paracıklarım. Annemi istiyorum. <laughs>